Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
Geldi. Olta geldi.
Ne yapacağız Bilgecan dede?
Kime? Şaka lan şaka. Gül diye.
Mehmet bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Nerede kaldı benim yumurtam?
Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ananın amına.
Bıyıklarına zeytinyağı süren amına koydumun tipsiz orospu çocuğu. McDonald's kaşlı amına koydumun pezevengi.
Denize gidiyorum ben, geleceğim mi? Yüzmeye mi gidiyorsun? Yok, köpek balığı falan sikeriz.
Yarın gideriz balığa. Dere kaçmıyor ya.
Yarın gelemem ben. Mecbur muyum senin istediğin zaman balığa gitmeye? Ya bugün gideriz ya da bir daha hiç balığa çıkmam seninle.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Sen çok çirkinsin. Herkes beni seviyor.
Herkes salak seviyor. Ben ne yapayım?
Uzun. Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Yaparsın tabii.
Kardeşim rahat dur be, ananı avradını götünden sikeyim ya.
Şu gelene bak.
Merhaba dostlar. Yolculuk nereye?
Yarrama.
Oo, yolumuz kısa demek ki.
Bisiklet sürüyoruz, çek. Arkamdan köpek geliyor, çek. Gördüm, çek. Sıçtık, çek.
Huysuz! Ne var yine?
Gördüm. Gözlerimle gördüm. Altın balık.
Böyle bir yarrağı var bak böyle.
Bir uyutmadınız amına koy.
Keşke canavar pestilimizi çıkarsaydı. Biz de pestilimizi yerdik. Ne güzel olurdu.
Senin kafanı sikeyim.
Uzun. Sen ölmedin mi?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Pamuk kız amma yaptın sen de. Bu bildiğin ayna içine girilir miymiş hiç?
Bu ne oğlum amına?
Bu ne böyle?
Bakın.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Puh.
Aa! Pamuk kız.
Sen bir orospu çocuğusun.
Göklerde kartal gibiydi.
Oh yeah.
Aa, aa, Bilgecan dede.
Bugün canlı ders var mı?
Merhaba.
Orospu çocuğu.
Nereden kardeş oluyoruz seninle?
Kabalığımı hoş görün lütfen. Kendimi size tanıtmayı unuttum. Ben çizmeli tilki.
Görüyorum.
Neyi?
Çizme giymiş olduğunu.
Orospu çocuğu.